Şöyle üstünden de çıkarsam. Bu şekilde. Yani bir tane daha düz vuruş Q atsaydım çok daha fazla vuracaktım adama da.
Size tek bir kelime kurmak istiyorum. Allah gözünüzü doyursun. <laughs> Yeter.
Evet, fazla minyon kaçırdık ama sıkıntı yok. Hala çok güçlüyüz. Tamam, Q'ların hepsini harcadı. Hiçbirini yemedik. Gayet gayet kolay olacak burası bizim için. Güzel bir takas. Bu takastan daha da güzel çıkabilir. Mesela kırmızıyken ikinci E'yi patlattık aslında. İkinci E yerine Q patlatsaydım full can çıkardım orada ama yine de sıkıntı yok. Şimdi burada full barım gerçekten full. Yani bunu kestim bu arada. Tamam, çok güzel oldu. Ee, Renekton dediğim gibi Aatrox'tan daha güçlü bir şampiyon. Özellikle erken oyunu çok daha güçlü. Yani Renekton'un çoğu üst koridor şampiyonuna göre zaten erken oyunu daha güçlü ve Aatrox'a karşı çok daha kolay e, play yapabiliyorsunuz. Çünkü W'sundan E'nizle kolay bir şekilde kurtulabiliyorsunuz ya da Q'larını dodge'layabiliyorsunuz E'nizle. O yüzden e, güçlü bir pick Aatrox'a karşı. Şu an iyi durumdayız. Şöyle bir bota bir bakayım. Tipimizi atalım. Ya top wave iyi değil ama en azından buradan bir tane kill çıkarmamız lazım. En bekleteceğim. Tamam. Ya Taric E'sini bekletiyordum. Direkt attı zaten. Ben de o yüzden attım. Tamam, bunları tamam, Taric sıçrasını da aldık. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi üst koridorda e, matchup'ı kazandığınız zaman tipinize koridorunuza değil de mesela bota atabiliyorsunuz. Böylelikle rakibin kasmasını engelliyorsunuz. Kendi koridorunuzun kazanmasını sağlıyorsunuz. Burada Olaf bana yakın diye trade atacağım. Q'mu bekletiyorum. Ah, onu yemeseydik güzeldi ama sıkıntı yok. Her türlü biz güçlüyüz. Olaf burada diye oynuyorum bunu. Tamam, ulti attığı için ben de ulti atacağım. Olaf Q tutturursa öldürürüz. Sıçra aldık. Yine öldü bu arada sıçra atmasına rağmen. Olaf burayı çok güzel oynadı. Çok temiz oynadı. Şimdi mesela direkt Q da atabilirdi. Ama Olaf'ın Q'sunu Aatrox sıçra atsaydı kurtulurdu. O yüzden Aatrox'un sıçrasını bekledi. Gayet güzel. Burada Hecarim'i göremiyoruz aslında. Olaf gitme. Buraya dive atalım. Bu wave'i kaybetsin direkt. Vadide var. Kırmızıyken Q atarsam çok güzel. Aa, Hecarim'i görmedik ya. Aslanım benim. Tamam, çok güzel oldu. Gayet worth. Niye worth? Hemen açıklayayım. Şimdi burada bir Aatrox öldü, bir de ben. Aatrox'un kaybetti minyon dalgası. Ben minyon dalgasını kaybetmedim. O X P'sini kaybetti. Aynı zamanda birebir ölüm ve Hecarim'in sıçrasını aldık. O yüzden gayet gayet worth.
Şöyle üstünden de çıkarsam. Bu şekilde. Yani bir tane daha düz vuruş Q atsaydım çok daha fazla vuracaktım adama da. Mesela oradaki trade'in inceliği şu. Oradaki minyon dalgası minyonu öldürmeden e, yani böyle oyun oynuyorsun da birazdan öleceksin, haberin yok. Şimdi Q'su yok. Tamam. Yaklaşırsa vuracağım yine. Aynı şekilde minyonları kullanarak adama yaklaşıyordum. Mesela son minyonu öldüreceğimi düşündü ama ben öldürmedim. Ee, onu kullanarak iki tane atabildim. Bir tane de Aatrox'a gittim. İkinci de W'sünü dodge'ladım. Hem de Q'sunu. Burada çok fazla minyon var da. Ha, Hecarim'i görmedik ama sıkıntı yok. Burada oynarız burayı bu arada. Syndra da var. Abi şimdi W'su gelecek, hızlanacak. Dikkat edemedim yani. Şu Syndra'ya bakıyordum haritadan. Tamam, güzel oldu. Buradaki iki v biri. Buradaki iki v biri anlatacağım. Şu şu. Şimdi orada ne oldu? Bak Goredrinker'ı basmadım. Goredrinker'da mesela daha fazla düşmana vurduğunuzda daha fazla can çalıyorsunuz. Ee, bundan dolayı Hecarim'le Aatrox'u aynı anda Goredrinker'ı basacağım şekilde bekledim pozisyonu. Hecarim beni Aatrox'a itti. Herhalde öyle bir şey oldu. Goredrinker'ı o an bastım. Hem daha fazla can yeniledim hem daha fazla vurdum. E şimdi Hydra çıkacağım. Aslında Sterak çıksam daha güzeldi ya. Çünkü Goredrinker Sterak çok güçlü oluyor da ben biraz öndeyim diye Hydra çıkayım dedim. Tamam, Yasuo ulti attı. Oraya oynayacaklar belli. T P'mizi atalım hemen. Tamam, Hecarim kaçtı mı? Kapatacak biri yok ama. Tamam, yine iyi. Yani taptan çok wave kaybettim. Aslında T P atmasam da olurdu da. Dedim Yasuo ulti attı. Şimdi bir şey bir şey olur. Burada niye böyle bir fight döndü onu da anlamış değilim ama. Neyse yine de iyi yani kill'imizi çıkardık oradan. Şimdi takım olarak öndeyiz. Buradaki ejder görüşünü biz niye kaybettik bilmiyorum ya. Çok geç davrandık. Ama sıkıntı yok. Bence Olaf girsin ya. Ben devamını getiririm. Çok güzelsin lan aslanım benim ya. Burayı her türlü tutarız. Yani beni öldürmeleri çok zor olacak.
Şöyle burstleyelim Aatrox'u. Şimdi can, can çalıp canımızı sıkmasın. Tamam, bir tek Hecarim kaldı. Bu oyun burada bitti gibi. Yani bundan sonrası biraz şova dönecek. Keşke Sterak kalsaydım ya. beş C bir falan bir deneyeyim bu maç ya. Evet, burayı zorlayabiliriz. Ultim falan var. Güzel, şu güzel yerde. Şunu tamam olmadı. Ultimizi açalım çünkü sıkıntı yaşayabiliriz. Lan Aatrox ne dilendin ha. Tamam, çok güzel. Buradan baronumuzu da alalım. Sonra da oyunu bitiririz herhalde. Şu ejderi de aradan çıkartalım. Şimdi hiçbir zaman ha çok öndeyiz falan artistik yapmamak gerekiyor. Çünkü Yasuo falan var. Burayı oynarım bu arada ben. Ha, kapattık Ace'ini ya. <clears throat> Baksana beş kişi vuruyor. Öldüremiyor diyecektim. Öldük. Ulan takım var ya, bir üç saniye erken gelse ölmezdim burada ya. Bak burada, bak burada Hydra yerine Sterak olsa çok daha farklı oyun olacaktı. Yani çok daha farklı. Ya da Ruh gömleği olsa çok yine daha güzel olurdu. Çünkü iyileştirme etkilerimi zayıflattılar. Orada Goredrinker'ı bastım. Q'yu bastım. Full stack'ti ama yine de şey yapamadık ya. Abi tutuştur yedim işte ya. O sıkıntı işte. Tamam, Hecarim ultisini aldık. Şu an çok rahat gireriz. Bu minyon dalgasıyla gireceğiz. Ben biraz Hecarim ultisinden korkuyordum. Tamam, daha da bir şey olmaz bize. Tamam, şu an Hecarim hiçbir şey yapamaz. Boşuna tanklamayalım çünkü kule altındayız. Ya karşılık verirse tabii ki de gireceğiz yani. Aha. Abi ben kullandı zannettim ya. Abi bu kademeyi alırsak var ya beş biri bu sefer atarız. Ben de salak gibi Sterak kalmadım da aldığım itemlere bak ya. Yasuo falan vurmasın sıkıntı. Taric falan da var ya, çivili aslında kötü değil. Zaten olması gereken de şu ölümün dansı değil yerine bir Sterak olsaydı. Ya da Hydra yerine ruh gömleği olsaydı çok daha güzel şeyler yapabilirdik. Şimdi bu, bu kadar fetken bir beş ve bir yapmam lazımdı yani.
Şimdi bizimkiler baronda, tamam mı? Ben <clears throat> az bir şey barona vuracağım diye gerek yok. Yani aatrox burada beni öldüremezsin. Tamam, sıçrattı. Burada normalde zorlamamam lazım. Ama sıkıntı yok. Yani bana gelirlerse kaybederler. Baron alacağız çünkü. Öl lan artık. Tamam, kazandık şu an. Mesela baron aldı bizim takım. Benim burada ölsem de sıkıntı yok. Baksana abi, can çalamıyorum ya. Can çalamıyorum. Benim ruh gömleği almam lazım diye. Çünkü tutuşturuyoruz. Yatıyoruz aşağı. Ama sıkıntı yok. Mesela üç kişi bana gelmeleri çok troll yani. Hani baron gidiyor orada. Gerçi yapacak da pek bir şeyleri yok. Normalde hani böyle zorlamamak lazım ama hani karşılığında bir şey alabiliyorsak ki baron alıyoruz. Şöyle bir konumda baron almak benim ölmemden çok daha iyi. Ve oyunu da burada kazanacağız muhtemelen. Akali girerse ikisini de alır. Q kaçtı. Güzel. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir şeyleri de göstermeye çalıştım. Ee, yani bilgim yettiğince. E, hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana destek olmak istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Twitch'te canlı yayınlara başlayacağım. Oradan beni Fares Oyun olarak takip edebilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Keyifli günler dilerim. Hoşça kalın.